Herkese merhaba, ben Mimar Nazlı Korku. Bugün sizlere Dalaman Evi projemizin peyzaj mimarisini ekibim adına takım lideri olarak ben sizlere anlatacağım. Toplam arsa alanı 1495 metrekare civarında olup oturum alanı yaklaşık 200 metrekare civarında, verandamız ise 35 metrekare civarındadır. Doğanın kucağında bir bahçe temasıyla dağ yamacına tasarlanan tematik bahçe kombinasyonlarından oluşan bir villanın bahçesinden bahsedeceğiz. Projemizde iki araçlık otopark ve üzerinde alüminyum malzemeli üst örtü kullanılmıştır. Yığma taş duvar ve barok tuğlalar ile bahçe sınırları belirlenmiştir. Bahçe girişinde %10 bir eğim olması nedeniyle kademeli iniş sağlanmıştır. Bahçemizde bir adet ahşap köpek kulübesi, denizden geldiğinizde tuzlu suyu üzerinden atmanız için bir adet bahçe duşu, eşsiz bahçe esintilerinden faydalanmak için gölgelik amacı tasarlanmış pergola, her noktadan rahatça görünen bitkisel tasarım alanları ve arka tarafta sebze dikim alanı ile meyve ağaçları bulunmaktadır. Bahçemizde girişin tam yanında alüminyumdan yapılmış üst örtüsü olan bir otopark yapılmıştır. Ev sahibimiz arabalarını villa girişine kadar getirerek eşyalarını bırakıp tekrar park alanına dönmek istedi. Bu nedenle villa giriş yolu geniş bırakıldı. Ayrıca bahçede eğim olması nedeniyle bahçe duşuna kadar %10 eğim verilerek yolu devam ettirdik. Arazinin tahribine izin verilmemesi nedeniyle daha organik çözüm olan beton çit taşları uygulanmıştır. Eğim sonucu herhangi bir toprak kayması yaşanmaması adına Türkiye'de henüz popüler olmamış ama kullanım açısından oldukça kolaylık ve doğal çözüm sunan Simstone adlı zemin tercih edilmiştir. Bu taşların kilit şeklinde olması hem birbirlerine hem de toprağa tutunarak kaymasını önleyecektir. Bahçe girişi alüminyum bir kapı ile sağlanmıştır. Girişte eğim olması nedeniyle kademeli basamak aralarına led ışık bulunan iniş sağlanmıştır. Beton bloklar halinde yapılan bu tasarımda 60 santim çapında delikler açılarak mevsimlik bitkisel alanlara yer verilmiştir. Merdivenler kademeli olarak otopark yoluna bağlanmıştır. Bu sayede eksi araç yolu olmasının önüne geçip bütüncül tasarım ortaya çıkmıştır. Bahçe girişinde bizi karşılayan begonvil sarmaşığı, merdivenlerin yanında kokusuyla insanı büyüleyen gardenya kullanılmış, merdivenin yanındaki istinat duvarının arkasında ise dikilen mini begonvillerle rengarenk bir giriş karşılaması yapılmıştır. Otoparkın solunda ahşap köpek kulübesi yerleştirilerek etrafında daha doğal bitki türleri tercih edilmiştir.
Hemen önüne manolya ağacı eklenerek tasarıma canlılık katması sağlanmıştır. Köpek kulübesinin girişe yakın olması daha korunaklı bir bahçe olmasına neden olmuştur. Arazinin denize yakın olması nedeniyle ev sahibimiz deniz dönüşü tuzlarından arınabileceği bir bahçe duşu istedi. Biz de onlara egzotik bir hava katacak bir duş tasarladık. Bahçenin duvarıyla uyumlu formda olan bu ahşap duşu yerden destekli uzun bir muslukla tamamladık. Zemini de sırtlı kısmı suya oldukça dayanıklı olan okaliptüs ağacı kullanmaya karar verdik. Ardından zeminin direne edilmesi hem de dekoratif görünmesi adına dolomit çakıllar kullanıldı. Bu kısımda daha egzotik hava katması için bodur cennet bambusu ve kordilin bitkileri yerleştirildi. Verandadan kolayca sirkülasyonun sağlanacağı alüminyum pergola ile desteklenen oturma alanı, hoş kokular ve harika bir ambiyans ile bahçenizin keyfinizi çıkarmalarını sağlayacaktır. Pergola 7016 antrasit ve ahşap rengiyle villa ve otopark üst örtüsü ile uyum içindedir. Etrafında 7016 RAL koduyla boyanan 35 santimlik fiber saksılarla çevrelenmiştir. Zemini ise çakıl ızgaralarla döşenerek dolomit beyaz ince taşlar tercih edilmiştir. Bu sayede doğa herhangi bir tahribe söz konusu değildir. Retro görünen aydınlatmalarla oturma alanında aydınlatması sağlanmıştır. Pergola üzerine Arap yasemini sarmaşığı tercih edildi. Böylelikle hem gölge hem de hoş koku sağlayacaktır. Etrafındaki saksılar ise ev sahibinin kokusunu çok beğendiği plumeria ve onu destekleyen hibiskus tercih edildi. Pergolanın sağ ve solunda bitkisel tasarımı alanları yapıldı ve bu sayede her açıdan manzaranın keyfine doyamayacakları alan oluşturuldu. Veranda ve mutfakta izlenebilecek aromatik bitkisel alan oluşturuldu. Teması tıbbi ve aromatik bitkiler olan bu bahçe lavanta, kekik, adaçayı, soliter olarak zeytin ve limoni servi kullanılmıştır. Bu alanda egzotik bahçe temasıyla kullanılan bitkilerle bahçeye daha modern bir hava katmak için yapılmıştır. Tamamen soliter olarak kullanılmış geniş taçlı sakız palmiyesi, onları vurgulayan muz ağaçları, arkasında ise kuraklığa dayanıklı agaveler, farklı renklerde penisetumlar ve baston formlu kartop kullanıldı. Dere çakalı, podima, ponza taşlarıyla köklerin hem dekoratif desenler hem de direne sağlanması amaçlanmıştır. Deseni desteklemek amacıyla yer örtücü görevi gören dam koruğu bitkisi tercih edildi. Bu alanda yan bahçenin devamı olarak düşünülmüştür. Eğim verilmiş bu alanda desenin kolaylıkla izlenmesi ve pergola alanı izlenmesi oldukça keyifli olan bir alan oluşturuldu. Yan bahçede kullanılan türler yanında cüce hurma ağacı soliter olarak kullanıldı. Tasarımın giriş yoluyla bağlayan kısmı ise kırmızı renkli glibri şim kullanılarak renk bahçesi olması amaçlandı. Villanın hol kısmından izlenince yan bahçeler oluşturuldu. Bu alanlar fazla ışık almayacağı için gölge seven türler tercih edildi. Ara ara sizleri koku şölenine sokacak parfüm kutusu bitkisi kullanıldı.
Mayasıl otunun güzel mor çiçekleriyle alana renk katıldı. Ayrıca güzel formu ile fazla boylanmayan kuza kızılcığı ağaççığı tercih edildi. Akdeniz sembolü olan begonvil ile bir Rönesans izleri taşıyan taş kemerler kullanılarak dışarıdan bakıldığında bahçenin nasıl olduğu konusunda heyecanlandıran bir ambiyans oluşturuldu. Ayrıca komşu parsellerde kullanılan yığma taş ve tuğlalarla yola çıkarak farklı formlarda benzerlik uyum yakalanmıştır. Giriş ve otopark kapısı için alüminyum malzeme kullanılarak kubbe formu oluşturulmuştur. Arka bahçe tamamen yenilenebilir bahçe olarak düşünüldü. Gerekli olacağı düşünülerek bir çeşme ve yeterli orta boy aydınlatma kullanıldı. Ayrıca villa ve bahçede kullanılacak güneş panelleri bu alana yerleştirildi. Sebze tarlaları arasına adım taşları yerleştirilerek yetiştirmede kolaylık sağlandı. Meyve ağaçları olarak yörede yetişen kayısı, portakal, mandalina ve limon ağaçları tercih edildi. Proje hakkında sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Yepyeni projelerde gelecek haftalarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.